Kıymetli dostlarım, kıymetli abonelerimiz, bugün yine kopay köpekleriyle alakalı olarak yine bir videoda sizlerle beraber buluşuyoruz. Bugün arkadaşımız var, kardeşimiz olan e, avcı Arhavili değerli dostumuz Ergün'ün kulübesini ziyarete geldik. Ben köpek eğitmeniniz Osman LERMİOĞLU, programı hazırlayıp sunan ben ve Caner kameraman arkadaşımız. Hepinize iyi günler diliyoruz. Ergün merhaba, nasılsın?
Merhaba, öncelikle hoş geldiniz. Teşekkür ederim ben de.
Teşekkür ediyoruz. Güzel bir Arhin, Arhavi manzarası, manzarasının arkasında e, böyle güzel bir doğanın içerisinde yine yemyeşil, bu Karadeniz'in en güzel yerlerinden bir tanesi olan e, Arhavi ilçemizde dostum seni ziyarete geldik.
Arhavi manzaramız var.
Uzun zamandan beri e, köpek işiyle uğraşıyorsun.
Evet.
Nasıl köpeklerle uğraşmak, köpek sevdalısı olmak?
Ya benim e, tercihim deliorman cinsi. Yaklaşık bir sekiz dokuz senedir bu köpek işiyle uğraşıyorum. Tek köpekle başladım. Normal bir kopayla.
Evet.
Daha sonra bu deliorman köpeklerini gördüm. Tip olarak çok hoşuma gittiler. Zonguldak'tan bir arkadaş da vardı. Ondan aldım erkek.
Evet.
Daha sonra üretmek istedim. Ankara'dan Talha Çiçek abimiz var. Deli ormancılardan.
Evet.
Ondan bir dişi yavru aldım. Ee, büyüttük. Daha sonra güzel bir...
Kulübeyi yavaş yavaş oluşturmaya başladım.
Evet, yavaş yavaş. Burası yoktu işte. Daha önce normal tek köpeğe kapıda bakıyorduk.
Evet.
İşte köpek sayımız arttıkça burada imkanım da vardı. Güzel bir yer yaptım burada. Kafes yaptım. Ee, işte o aldığımız yavruyu büyüttük güzel bir şekilde. Ee, daha sonra eşleme yaptık. Yavrular aldık. O yavrulardan büyüttük. İşte verdiğimiz arkadaşlar da oldu. Bu şekilde bu, bu köpek cinsi, bu türe bir şey olduk. E, sevdalandık.
Yani, ön, hani öncesinde diyelim on yıl öncesinde herhangi bir uçar avı, kaçar avı yaptığın oluyor muydu?
Şöyle uçar avına gidiyordum. Keklikti, ördekti. Ee, daha sonra işte domuz avına giden burada abilerimiz vardı. Onlarla işte tanışınca e, ava gitmeye başladım.
Evet.
E, daha sonra işte bir köpek baktım. Yavru köpek almıştık. Ona baktım. Hoşuma gitti. İşte üretmeye de başlayınca, deliorman cinsini de sahiplenince e, daha sonra uçar avını bıraktım.
Avdan sonra döndün artık tamamen kaçar avları.
Evet. Evet. Domuz avı daha hoşuma gittiği için buna da evet daha heyecanlı.
Daha heyecanlı, daha
Grup avı, hem arkadaşlarımız var.
kalabalık.
Kalabalık, güzel oluyor, eğlenceli oluyor. Güzel vakit geçiriyoruz. E, güzel yerlere de gidiyoruz. Yerlerimiz de var.
Burada mı avlanıyorsunuz yoksa dışarıda mı avlanıyorsunuz?
Şimdi şöyle, son iki seneye kadar hep buralarda av yapıyorduk. Son iki senedir burada hiç ava gitmedim. Daha çok şimdi biz işte Şavşat, Ardanuç, Yusufeli bu bölgelerde avlanıyoruz. Çünkü bizim buradaki meralarımız çok pis. Dikenlik çok. Yani köpekleri de çok kestiriyoruz burada. E, o yüzden güzel de bir ekip kurduk son iki senedir. E, akrabalarım da var içlerinde.
Evet.
Ee, güzel bir organizasyon yapıyoruz hafta sonları.
Çok.
Kimi kalmalı gidiyoruz. Orada da işte Şavşat, Ardanuç, Yusufeli bu bölgelerde de güzel yerler tespit ettik. Buralarda avlarımızı yapıyoruz. Bir tık avantajımız şu oluyor orada. Ee, şimdi burada ince de çok oluyor. Yani çakal, karaca da çok olduğu için köpekler ister istemez bunlara da gidiyor.
Onlara da gidiyor.
Ama bizim şimdi gittiğimiz bölgelerde domuz popülasyonu da çok fazla olduğu için köpeklerimiz hep domuz görüyorlar. Şimdi orada keçi falan oluyor.
Anladım.
Ama onlar çok yani yukarıda yüksek kesimlerde olduğu için bizim gittiğimiz bölgelerde gözükmüyor.
Yüksek kesimde.
Daha çok orada güzel sürüler de çıkarıyoruz. Köpeklerimiz için mesela özellikle geçen sene çok iyi oldu. Yani, yani rakam vermiyorum ama bayağı bir domuz vurduk.
Bayağı vurdunuz.
Köpeklerimiz de gayet oturdu. Şu anki köpeklerimiz de hep genç köpekler.
Evet.
İşte en büyüğü üç yaşında şu an. bir buçuk, iki, iki buçuk yaşında köpeklerimiz var. Bu köpeklerimize geçen sene çok güzel işler yaptık. Sene önümüzdeki sezonda daha iyi olacaklar. Bu şekilde.
Peki bu sevdaya başladın. Bu sevdayla beraber artık kendi bir işin de var bildiğim kadarıyla.
Evet.
Biraz kendinden de bize bahseder misin?
Ticaret yapıyorum ben.
Hani ne iş yapar Ergün?
Evet. otuz dört yaşındayım bu arada.
Yani sadece. Evet.
Ee, spor salonum var burada. Fitness, pilates, boks salonu. Eski milli sporcuyum, milli boksörüm.
Çok güzel.
Ee, eskiden bir dükkanım vardı. Ee, orası biraz eskimişti. Şimdi yeni bir yer yaptık bir arkadaşımla beraber.
Hayırlı olsun.
Şimdi biraz daha yoğun olduğumuz için sadece hafta sonları gidebiliyoruz ama önceden hafta içi yasal günlerde de gidiyordum.
Anladım.
Ama yoğunluktan dolayı şu an sadece hafta sonlarını ava ayırdım. Ee, ticaret yapıyorum burada.
Hem de bir yandan da köpek işleriyle köpek sevdalılarına yönelmiş oldun.
Bir yandan da evet kö- köpek işinde bu işten vazgeçemedik başkanım. Yani hep her sene diyoruz ki işte arkadaşlara da diyorum bu sene azaltacağım, üç dört köpeğe ineceğim diyorum. Ama yedi sekiz köpekten <laughs> aşağı ine- inemedik.
Aşağıda diyor. İşte Ergün yavaş yavaş e, köpeklerimizi de ziyaret etmeye başlayalım.
Evet.
Hem de elindeki cinsleri de tanıtalım. Evet Ergüncüğüm, şimdi bu e, köpeği bize tanıtır mısın?
Evet, köpeğim Haydut, iki buçuk yaşında.
İsmi Haydut.
Evet, ismi Haydut. Benim e, kapımda doğdu bu köpek. Vermiştik bir arkadaşa. Oradan Zonguldak'a gitti, geri aldık oradan büyüyünce.
Bu senin kendi yavrundu.
Evet, kendi ürettiğim yavru.
Sener.
Maşallah.
Güzel.
Güzel.
Kulaklar gel bak ağız hizasına, yani germediğin zaman ağız hizasında güzel.
Evet.
Stopları var. Çok belirgin bir stopu yok. Köpeğin dişleri makas gördüğünüz gibi. Evet. Koku alma yarığı mevcut. Dur. Evet. Yani bu kolların, ön kolların arka tarafındaki girişler yine çok güzel. Burası yuvarlak değil. Çok da üçgen değil. Göğüs güzel görünüyor var. Kasları güzel. Hey!
Hadi, hadi git.
Evet. Bu da bu çekimlerin güzelleri.
Hadi git. Git.
Dur.
Hadi git.
Hareketli bir köpek. Kuvvetli.
Hareketli ve hırslı bir köpek.
Evet. Tamam. Tamam.
Yaşına rağmen şu an çok iyi. Önümüzdeki bu sezon bununla yaptım.
Şimdi bundan avlanma yaptın mı?
Bu sezon hep bunlarla av yaptık.
Bu senin kendi yetiştirdiğin köpeklerden. Doğru mu?
Kendi, evet.
Bunun anne babası
Bir buçuk anne babası e, bendeydi. Babası e, rahmetli oldu bunun.
öldü.
Evet. Annesini de Osmaniye tarafında bir arkadaşıma verdim. Trabzonlu bir arkadaşıma.
Evet.
E, o da eşleme yaptı. Bundan bir iki üç hafta önce o da doğum yapamadı. Rahmetli oldu.
Annesi mi öldü?
Evet, annesi de öldü bunun. Gebeydi, yüklüydü, doğum yapamadı.
Anlıyorum.
O şekilde gitti.
O da üzücü bir olay.
Evet. Yani çok köpekler gitti bizim bu kapımızdan. Bunlar, bu e, cinsler biraz sert. Bundan iki üç sene önce de gene bunların soyundan, ben hep aynı soydan gidiyorum.
Evet.
Köpeklerimiz vardı. Çok böyle üç dört köpeğimizi de işte domuz aldı götürdü bizden.
Yine bu civarda avlandığınız zaman.
O zamanlar evet bu civarlarda avlanıyorduk. Ya bu köpekler şöyle, bu köpekler inatçı köpekler, biraz sert. Yani bunlar,
Avda nasıl hareket ediyorlar?
bu genelde izcidir bu köpek. Yani taze iz olduğu zaman sürer, iz olmadığı zaman da da e, ormanda geniş bir araması var. Yani gezip iz olmasa da, evet, es, yani iz olmasa bile gezip bir arama şeyi var, iştahı var köpeğin.
İzi, eski izi yakalayana kadar arıyor. Evet. Ya izi bulduğu zaman nasıl ses atıyor?
E, bu şimdi e, bunda şöyle bir şey var. Taze ize düştüğü zaman ses atmaya başlar. Ses atmaya başladığı zaman e, emin olun ki bulacak. Yani boş, boş, boşa, boşa ses atmıyor.
Yani kaçışı yok.
Bulduğu zaman da bu şu an tek başına da av yapıyor. Genelde ben kalabalık götürüyorum köpekleri. Yani bizim grupta da arkadaşlarımızda da var köpekler.
Evet.
Ama tek başına da e, götürdüğümüzde da e, götürdüğümüz zaman e, bize randıman veriyor. Daha yaşı da genç, usta demiyorum. O da yaşından dolayı usta demiyorum. Yani ben bir köpek dört yaşına gelmeden usta diye de, demiyorum.
dört yaşını doldurduğu zaman benim gözümde ustadır.
Anladım. Ergün, diğer köpekleri de alalım. Ergün'ün bu da dişi köpeğin ismi nedir?
Evet. Bu da e, ismi Şila.
Bunu kimden aldın? Bu kanatlı nereden geliyor?
Bu da e, gene kendim ürettim burada. Dişi annesi bendeydi.
Evet.
E, babası da Trabzon'da uzman Johnny Araklı. Buradan selamlar olsun.
Onu da göreceğiz.
Onun Yaman diye bir köpeği vardı. Yunan'a vermişlerdi. Vermeden önce bir eşleme yaptık. Onun soyu da Metin Yaşa'dan geliyor.
Evet.
Usta deli ormancılardan kendisi de. Metin Yaşa'nın soyunun kanı da var bunda. Annesi bizdeydi. Baba tarafı kanı o taraftan geliyor.
Bak Caner, köpeğin burnu nemli, çok güzel.
Evet.
Burun delikleri büyük. Şimdi dişlerine bakıyoruz. Makas.
Çok güzel maşallah.
Evet, yandan bak şeylerine.
Çok güzel.
Bak ağız kapalı, tam oturmuş. Bak stop yok. Stop kaşlardan var ya, bak kaşlardan baktığın zaman kaşlar belli bir stop hissi veriyor burada. Şimdi arka taraftan öne baktığın zaman yani somakla kafa birbirine eşit. Boyun çok uzun değil, gerdana doğru yapışkan, deri gergin değil, ete yapışık, güzel. Göğsü çıkıntısı. Bunlar kare olandan değil de karenin bir uzun tipi oluyor. Yani kareden dikdörtgene yakın köpekler. Bunlar orta boy köpekler arkadaşlar, deliormanlar. Baktığınız zaman kulak zaten evet, ağzı geçmiyor yine geldiğin zaman. Çok güzel, rengi yerinde. İki renk.
Tadında bir köpek.
Evet, yani biraz beyazlığı var.
Evet, çok güzel bir dişi bu.
Bunun e, büyük babalarını yani biliyorsun, bunu tanıyarak aldın değil mi?
Evet, bu anne tarafı zaten kendi elimde büyüttüğüm, ürettiğim soylar.
Baba tarafı
Baba tarafı da dediğim gibi Metin Yaşa'nın usta köpeklerinden gelen soydan, yani onun ırkından.
köpeklerine. Evet.
Dediğim gibi Trabzon'da uzman Johnny Araklı da bir erkek köpek vardı. Onunla işlemiştik annesini bunun. Oradan aldığımız bir yavru.
Bak gene yine soralım. <clears throat> Bu soruyu bilene bir köpek hediye edeceğim. Yavru köpek. Bu yarık neden var burunlarından aşağıya? Kapattığımız zaman evet. Neden yarık oluyor? Bunu bilene bir yavru köpek hediye edeceğiz. Evet. Bunu da belirtmiş olalım. Senin vasıtanla.
Bu köpeğimiz de genç başkanım. İki buçuk yaşında.
İki buçuk yaşında. Güzel bacakları yerine.
Avı da güzel oturdu son iki senedir. Güzel, bu da.
Şöyle profilden bir bakalım ona. Çünkü ben erkekten çok annenin daha e, eşleme esnasında annenin daha iyi olmasını isterim. Yani iyi bir dişi, yani iyi bir dişi e, her zaman e, köpeklerin de <clears throat> yavrularında daha iyi olmasına, verimli yavru almasına neden olur.
Evet, biz de ona dikkat ediyoruz.
Bunu
Evet, bundan da e, iki buçuk yaşındadır, daha bir kere yavru aldım. Bir ay önce bir kızanı vardı, eşlemedim sezon geliyor diye.
güzel.
E, bunun da bir yavrusu var elimizde.
Ya güzel bir köpek, kıymetli bir köpek. Ben bunu çok beğeniyorum, bu dişi. Normalde üç tane dişi köpeğim vardı. Diğerlerini işte arkadaşlara verdim yavru alsınlar diye. Bunu bıraktım. Hem damızlık kullanıyorum, hem avda da güzel sonuçlar veriyor bize. Ee, bu şekilde güzel bir dişimiz var şu an elimizde.
Ya
Akıllı da bir köpek.
bundan ava gidiyorsun.
Evet, şu an avlandığım yani kıdemlilerden biri budur.
Anladım. Diğer yavrulara da bakalım Ergüncü. Bu da Şila'nın yavrusu, erkek yavrusu.
Evet, biraz önceki köpeğimizin Şila'nın yavrusu on aylık daha.
Doğru mu? Evet. Babası?
Babası Ordu'da bir arkadaşımıza verdik eşlemesi için. Eşledi dişi köpeğini.
Evet.
O da güzel bir kan.
Bak fenotip olarak da anneye benziyor.
Evet, tüy yapısı falan anne.
Baktığın zaman tüy yapısı ve anneye benziyor.
Gel oğlum.
Bak kafana somaktaki inceliği görüyor musun? Yine baktığımız zaman evet, dişler çok güzel. Birbirine oran, yani birebir kafa. Kafa güzel. Kulak zaten evet. Dudakları geçmiyor, güzel. Ön göğüs kısa, orta boyu köpek bunlar.
Daha on aylık. Bunu biraz daha yok.
Bundan av yaptım mı?
Bunlar bu sezon bu sezon ava basacağız.
Daha henüz de bu sezona getireceğim bunları. Evet. Oscar da çok güzel bir köpek. Şimdi bunun kurpuna da bak. Bak şimdi vücudun bak şöyle aldığın zaman hayır. Hey. Oscar. Kuyruk düşmesini görüyor musun sen? Bak şu bölge. Anladın mı? Bak bu köpek eğitime müsait. Çok güzel eğitim alır.
Maşallah.
Maşallah. İyi bir yavru bu da. Yani gördüğümüz yavrulardan iyi badem göz. İşaretler. Ayaklarda evet. Parmaklarda siyahlıklar, yine siyah lekeler. Bunlar da yine bu köpeğin özelliklerinden. Ergün, bu, bu cinse tam olarak ne zaman döndün? Böyle adam akıllı üretmeye başladım bu işten.
Yani bir altı yedi sene oldu.
Tam altı yedi yıl.
altı yedi senedir deliorman işiyle tam anlamıyla uğraşıyorum.
Daha kobay baktım mı?
Kobay baktım. Benim asıl usta köpeğim vardı yedi yaşında Modi diye. Bilen arkadaşlar biliyor.
Evet. Evet.
Ee, ilk onunla başladım zaten. O artık tam usta bir köpekti. Geçen sene köpek bir anda kayboldu. Artık çaldılar mı, öldü mü? Hiçbir haber alamadık.
Yani bu yani bu bölgenin de büyük bir handikapı bu. Yani bir bakıyorsun köpek bir anda bizim bu coğrafyada yaşanan bir hadise.
Evet. Ya buraya şimdi çay zamanı işte Gürcüler de geliyor çay toplamaya, dışarıdan gelenler de var. İşte yarıya çay yapmaya, yövmiye işi çalışanlar var.
Görüyorlar köpeği. Evet.
Artık başına ne geldi bilmiyorum. Çok uzun zaman aradık. Ödül de koyduk başına bulana ama hiç ses çıkmadı.
Ama yine de yine de olmadı. Peki
Ne kadar bir süre oldu kaybolalı?
Kaybolalı işte bu iki sene oluyor, iki sene olacak.
Yani bu olayında yaşanan bir hadise, gerçek bir olay. Yani insanlar
Ya bunlara da alışmak gerekiyor.
Emeğe saygısızlık.
ya hem saygısızlık hem ahlaksızlık.
Evet, o da var.
Yani bir insan köpek istiyorsan gidersin verirsin sahibine ya da dersin ben bu köpekten hoşlandım ya bunu bana verir misin? Ya diyebilirsin ama gördüğümüz kadarıyla bizde bu ahlaksızlık aldı başını yürüyor. Ergün'üm yine bir farklı bir köpekte gözüküyor yine gördüğümüz kadarıyla.
Var, evet, Kunhant.
Coonhound, evet.
Kunhant da var elimizde. Gürcistan'dan geldi. Sevdiğimiz bir arkadaşımız getirdi.
Gürcistan'dan getirdim.
Gene normal yerli kopaylarımızdan var. Ankara'dan geldi. Yaman Göçer ustamızın usta köpeğinin yavrusu. Onu da büyüttük. Onu da bu sezon ava basacağız.
Bu az önce yanımızda dolanan,
Evet, açık olan gezen köpekten bahsediyorum.
evet. Onu da alalım, onu da inceleyelim.
Onu da alacağız.
Ergün bunu da bize tanıtır mısın? Bu da Şila'nın yavrusu mu?
Bu Şilan'ın yavrusu değil. Bunun annesi biraz önce bahsetmiştim. Ordu'da şey Osmaniye'de bir arkadaşa vermiştim.
Evet.
Doğum yapamadı. Eşlemişti orada.
Evet.
Rahmetli oldu. Bunun babası Ankara'dan Talha Ayçiçek abimizden Camoka diye usta bir köpeği vardı.
Evet.
Hatta köpeği buraya getirdik. Trabzon'dan arkadaşlar eşlemek için almışlardı. Oradan da bana getirdiler. Köpek de buradaydı. Burada rahatsızlandı. Köpeği de burada kaybettik o köpeği. Yani öldü. O köpeğin yavrusudur. Yani bunun soyu çok güzel.
Ben de şöyle geniş al ki köpek güzel gitsin. Evet, soyunu anlatıyorum.
Dedim bunun annesi bendeydi. Babası da Ankara'dan geldi. Talha Ayçiçek'ten.
Evet.
Buradan saygılar kendisine.
Ona da selam olsun.
Selam olsun.
Eğer davet ederse ona da gideriz çekmeye.
Ee, yani güzel deli ormancılarımız var. Türkiye'de işte Abdi Kahramanlar, Metin Yaşa, Bülent Çalışkan, Mehmet Çakmak var. Yani yüz yüze tanışmadım birçoğuyla ama yani evet, bu ırkı güzelce bakıp yani böyle yayan arkadaşlar, ustalar var.
Bütün köpek sevdalı dostlarımıza selam olsun.
Herkesin emeğine saygı duyarım buradan. Teşekkür ediyorum. Biz de bir şekilde bu ırkları sahiplendik, aldık.
Yani bu da bir fark, farklı bir kanat olarak bunu da sen kulübene dahil ettin.
Yardımcı olanlar oldu. Evet. Evet. Bu da yavru burada. Evet. Bu da yavru burada, doğumu burada oldu.
Güzel.
Bu da on aylık, bu da on aylık. Bu sezon bunları koşturacağız başkanım.
Bunların inşallah ilk avlarında da eğer Allah nasip ederse geliriz. Avlarında çekeriz.
İnşallah davet edeceğim.
Olur.
Güzel bir organizasyon yapacağız.
Çok iyi olur.
Davet edeceğim size.
Olur. Çok iyi olur.
Avımızı görün, köpeklerimizi görün, avını görün hepsini.
Evet. Yani çok çok iyi olur.
Güzel çekimler yaparız gene.
İnşallah. Yani hem de bizim için farklı bir deneyim olmuş olur.
Evet.
Yani Caner, bu da harika bir köpek. Gene çok güzel bir yani.
Evet, bu da akıllı, sesli bir köpek. Yani şu an on aylık, bir iki kere köpeklerle aç, köpekten açtım.
Yani böyle bir deneme yaptın mı bundan?
Büyük köpekten.
Evet.
Köpeğin peşine ses atması var. Başladı yani.
Güzel.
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 Geleceği iyi bir köpek yani.
Parlak. Ya kaliteli köpeği eğer aldın mı kulübende saklayacaksın. Her zaman dediğim gibi. Yani iyi köpeği iyi paraya kimse satmaz.
Evet.
Yani benim elim, elimde mücevher varsa yani gene özellikle o benimdir.
O benim.
Yani onu ben burada yetiştirip alıp şimdi şöyle bir handikap var. Yani bu tabii şu anki mevcut ekonomik koşullar altında vatandaşa da bir şey diyemiyorsun ama yani yetişmiş domuzda diğer köpek yani domuzda yatakta iyi bir köpek yetiştiriyorsun. Örnek veriyorum Yunan geliyor alıyor senden üç bin euroya beş bin euroya neyse ama senden aldığı köpeği kendi adına patentliyor. Biliyorsun bunları hep konuşuyoruz. Şu anda çalışmalarımız da devam ediyor. Allah nasip ederse kendi köpeğimizi tescilleyeceğiz. Yani onun derneğini de kuracağız.
Evet.
Ki bunun artık Yunan tarafından değil de Türk köpeği olduğunu dünyaya ilan edeceğiz.
Evet.
Yani bunu çalış yok yapıyoruz.
Bunu da konuda çalışmalar yapmak lazım.
Şu anda bitiyor. Hocayı bekliyoruz ha şimdi. Etik kurulundan yazısı gelecek. O da bu hafta içerisinde bize haber eder herhalde Caner. Önümüzdeki hafta büyük ihtimalle kulübeleri dolanırız. Yani fenotip olarak kendi köpeklerimizi tescilleyeceğiz. Yani yetiştir köpeği ondan sonra üç beş bin euroya sat. Yani iyi para Türkiye'ye çevirdiğin zaman bugün fena para değil. Ama adam da onu on beş, iki kat üç katına satıyor başka yerlere. Niye? Yani muazzam bir domuz yapmış. Hem de hiç zahmet etmeden yani hiçbir emeği olmadan muazzam bedavadan avantajlılık yapmış oluyor. Yani ben her zaman diyorum iyi köpeğin varsa kardeşim kulübende iyi bir kan hattını kendin oluşturacaksın.
Kesinlikle.
Bizdeki üretim eksikliğinin en büyük sıkıntısı şu. Şimdi vatandaş iyi köpek alıyor ama iyi köpek aldığı zaman diyelim farklı bir köpek cinsi bara alıyor, işte kobay alıyor, öbüründen alıyor. Onlar o ara bir karma yapmaya çalışıyor. Diyor ki ya ben bunu bir çalışma yapma. Yani o konuda bilgin yoksa, bilgin yoksa yani üretim anlamında bilgin yoksa o köpekten o köpeğe eşlediğin zaman yani baraktan köse bara örnek veriyorum kobay eşledin mi ondan barak ya da kobay alamazsın.
Ona ben de çok çok karşıyım.
Anladın mı? Ha, köpek gelir. Sen dersin ki ya muazzam bir av yapıyor ama literatüre katabilecek olduğumuz bir şey olmayacak.
Yani dediğin gibi çalışabilir köpek, daha iyi, hani güzel bir köpek çıkabilir ama
Daha iyi bir verimli, bilimsel altyapısı oluşturulmuş.
sonuçta kırıyorsun yani köpeği, o da var.
Yani ırkını kollayacağın, kanattığını nasıl geliştireceğini öğrenmesi lazım.
Evet.
Bunu da anlatalım. Yani bir kanatlı nasıl oluşturulur? İşte Deli Orman'dan bir tane aldın. Yani bunların asıl ismi Brandel Barake. Avustralya ırkına ait köpekler bunlar. Yani görüntü itibariyle de Caner senden yolda gelirken bunları da konuşuyoruz. Şimdi bu Deli Orman dediğimiz köpeğin babası Avustralya. Avusturya.
Evet, çok eski tarihçesine baktığımız zaman evet.
Buradan <clears throat> Türk.
Yine bizim köpekler.
Yine ya
Yine bizim köpekler.
Bizden
bizim ama
Bizden oraya gitme.
gitme hepsi. Evet.
bizde kayıt tutulmam.
Bizden çıkma. Aynen.
Kayıt.
Kaydı tutulmamış.
Bak Avrupa'nın Avrupa'nın bugün Kinoloji Derneği, İngilizlerin meşhur İngiliz Kennel Kulüp, İngiliz Kennel Kulüp, Birleşik Kennel Kulüp, ondan sonra Amerikan Kennel Kulüp.
Secere yok.
Bunların tamamı bin sekiz yüzlerden sonra dövüş köpekleri, bunların üretimlerinin birçoğunda dövüş altyapısı oluşturuyor. Hayvanı dövüştürüyorlar.
Evet.
bin sekiz yüzlerden sonra yeni yeni dernekleşme ve belli belli bir ırk standartları oturtmaya başladılar. Yani on dokuzuncu yüzyılın başları. Ondan sonra hepsi kendine göre bir ırk tanımlaması yaparak nasıl köpek üretileceğini de öğrenerek ondan sonra kendi kanatlarını yavaş yavaş oturtmaya başladılar. Şimdi sen diyelim ki bu köpeği aldın. İşte Şila diye bir köpeğin var. Onu da Ahmet'in kulübesinden aldın.
Evet.
Onları eşlediğin zaman aynı soydan devam ettiriyorsun. Örnek veriyorum. Farklı bir kan hattından yine aynı cins olanından alıyorsun. Ama sen bundan ne arayacaksın? Bakacaksın ki ben bunun kulağı da eksiklik var. İşte stoplarında eksiklik oldu ya da gözünde bir sorun oldu. İşte somak yapısı kısa, bunu biraz daha uzatmamız gerekiyor. İşte kurp, yani kurp olması gerektiği yerde değil de azıcık daha aşağı düştü. Şimdi bunları göre göre tespit ede ede işte bu diyelim bak şurayı ellediğin zaman yani şuradaki bir hafif bir üçgenliği alacağım. Bu da nedir? Bu kopu köpeğin tazı köpeği olması hasebiyle rahat koşmasına, yani şu hareketi şurada rahat yapmasına vesile oluyor.
Evet.
İşte bunları hep tespit ettiğin zaman elinden bakıyorsun ki ha benim köpeğimin şu eksik. Kim de bunu düzeltebilirim? Ahmet'in köpeği. E, bunun ırkından yine ama. Onu alıyorsun. Böylelikle kendini en iyi köpeğe yetiştirmeye gayret ediyorsun. Şimdi bizdeki yani üretimdeki en büyük <clears throat> üretim eksikliği bilgisi bizde şu anda bu.
Amacımız o zaten bizim de, evet.
Bizdeki üretici arkadaşlarımızın çoğu profesyonelleri gayrı tutuyorum. İşini güzel yapanlar da var. <clears throat> Seni de tenzih ederim Ergün'üm. Sen de çok güzel bir kulübü oluşturmuşsun.
Teşekkür ederim.
Bu alanda inşallah yine eksik olduğun her konuda biz her türlü bilgiyi donanıma yardımcı oluruz.
İnşallah.
Şimdi üretim eğer biz kaliteli yaparsak bizim Avrupa'dan köpek getirmemize gerek yok. Ama bilgiyi doğru anlamamız gerekiyor. Yani o bilimsel altyapıyı oturtmamız gerekiyor. İnşallah bundan sonra biz bu konuda elimizden geldiğince, şimdi ben hem köpek eğitmenliği yapıyorum ama bir yandan da üretim işleri için de çalışıyoruz. Doğru üretim nasıl yapılır? Nasıl daha iyi kanatlar oluştururuz? Köpek seçimlerimiz nasıl olacak? Bunlar hep ilerleyen videolarda inşallah sizlere de göstereceğiz ve bu bilgileri sizlerle de paylaşacağız. Ergün, köpeğin güzel. Yani bunları da ekstra verdikten sonra köpeğini çok beğendim. Bundan mutlaka bir soy hattı oluştururken kendi kaydını da tut. Yani onların hepsini ayarlamasını yap. Çünkü yazarak yaptığın her şey sana veri olarak daha iyi dönüş yapacak. Bundan emin olabilirsin.
Evet.
Evet. Yaman abimizin bir yavrusu da sende.
Evet, bu da Ankara'dan, Yaman Göçer'den usta köpeğinin, evet selamlar buradan.
Yaman Göçer'e selamlar.
Onun usta köpeğinin yavrusudur. İsmi Çakır. on dört on beş aylık falan oldu. Geçen sezon ufaktan koşturduk. Köpeklerle eşlik etmeye başladı.
Ava girdi.
Yani girdi.
Nasıl?
üç beş av getirdik. Ya iştahlı, çok meraklı köpek. Yani köpeklerin peşine uyumu var. Ses atmaya da başladı köpeklerle.
Evet.
Yani bu sezon bu üç genç köpeğimizi ava basacağız.
Daha da iyi olur. Anladım.
Götüreceğiz.
Bunu da kendi kulübüne kazandırmış oldum. Yani yine bir kobayı kobayı
Kazandırdık. Bunu da sağ olsun Ankara'dan Coşkun diye bir arkadaşım vardı. Emeği çoktur bu köpekte.
evet.
O da yardımcı oldu. İlgilendi. Bir nebze hediye etti bize köpeği arkadaşımız.
Köpeği. Evet.
Ona da teşekkür ediyorum buradan.
Teşekkür ederiz. Güzel bir köpek almış bana.
Ya farklı bir kanda buluş, yani bulundurmak istedim. Normalde benim merakım deli ormanadır. Ama işte soyunu güzel takip et, araştırdığımız için bir de bir normal kopay da elimizde olsun dedik.
Evet. Sen de.
Aldık.
Sende bir farklı köpek daha var.
Bende bir farklı köpek de var.
Evet.
Onu en, en, en son çıkartacağız.
Ona da ona da en son ayırdık onu değil mi? Ya da o da
Talebi de çoktur onun bu arada.
Evet, o sürpriz, o sürpriz
o da sürpriz.
<laughs> Evet.
olacak. En sona onu da çekimini yapacağız değerli avcı arkadaşlar.
<laughs> Evet.
Evet.
Merakla bekleyin.
Yani bu da buradan da yine güzel bir farklı kanattı senin elinde bulunması güzel.
Evet. Ya değerlendireceğiz, bakacağız. Güzel bir verim al.
Kıymetli dostlarım, bir videonun daha sonuna geldik. Sizlerle beraber burada bulunmaktan ve beraber böyle güzel bir günü geçirmekten inanın mutluluk duydum. İnşallah tekrarını bir daha yaparız. Her gün eklemek istediğin herhangi bir şey var mı?
İnşallah. Tekrar teşekkür ediyorum. Böyle bir günde geldiniz. Güzel bir çekime de imza attık diye düşünüyorum.
Evet, arkamızda Arhavi manzarası.
Evet. Manzaramız da güzel. Köpeklerimizin yerleri de güzel.
Evet, manzaralı yerdeler, havadar yerdeler.
Elimizden geldiğince güzel bir çekim yapmaya çalıştık. Tekrar teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
İnşallah ilerleyen zamanlarda, sezonda da davet edeceğim.
Av sezonunda yine buluşacağız.
Müsait olursanız bir av videosu da çekeceğiz.
İnşallah geleceğiz.
Güzel yerlerimiz var.
İnşallah.
Güzel çekimlerimiz olur.
İnşallah. Fahri, sen ne eklemek istedin?
Teşekkür ediyorum kardeşim dediği gibi buraya kadar zahmet ettiniz ve yine söylüyorum, camiaya gönül vermiş tüm dostlara selam olsun.
Evet.
Umarım sezonda görüşmek dileğiyle.
Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kanalımıza beğenip abone olmayı, yorumlar kısmında da yine yorumlarınızı, değerli yorumları yapmanızı bekliyoruz. Hepinize hayırlı ve bol köpekli günler diliyor. İyi günler dileriz.